Baksana hasarımız o kadar yok ki adamın daha bir çarını kesemedik. 50 goldu göremiyorum oyunda. Dün var ya deli gibi arda arda birinci oldum ya. Bugün niye böyle gidiyor anlamıyorum. Dayıca geldi. Festival amblemini alacaktık. İnsanlara güzel maç izletmem lazım hocam. Böyle olmaz.
6.5 hours later.
Birer pembe gül kokluyorlar. Karanlık.
Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim.
Metabolizma hızlandırıcıyı aldık. Can tuta tuta dilene dilene gittik. Winledik abi, ne diyorsunuz? Vallahi aldım. Büyücü açamadık. Tamam, bekleyeceğiz. Bak itemlerimiz fena değil. Ryze'a bir tane hextech yaparız. Bir tane baş melek yaparız. Yaparız bir şeyler. Ejder Hakim başlayan var. Oh, kurtulduk. Bir büyücü daha elendi. Bir büyücü daha elendi. Bu da Ejder Hakim açtı. Oh. Tamam, büyücü bize kaldı. Çok mutluyum şu an. Eski şarkılar çok güzel değil mi? Bak eski poplar. Bir tane daha açayım. Onu da kesersek muazzam olur. Heyim at oğlum ultiyi. Geldi geldi bam. Ben 2-3 gündür Plat 3'te Plat 2 arası... Ne? Anlıyorum abi. Şöyle bir şey yapacağım, sövmeyin.
Bir eda bir çalım, aldın başını gittin. Ne kadar masum bir şey terk ettin.
Early game'de ne ikilerseniz ikileyin. İsterseniz hiç kompunuz açık olmasın. İlk karusele kadar. Hatta ilk karuselden sonra da birkaç tur içinde geçerli bu. Random 2 level hero'lar koyun. Her türlü taşır. Şimdi burayı kaybediyormuşuz. Ne götü olurum var ya. Evet, kaybettik. Neden kaybettik? Onu söyleyeyim. Adam büyücü amblemi vermiş Ezreal'a. 2 level yapmış. Çok vurdu yani. <laughs> Hasar yetmedi. Bir tane rollayacağım, bırakacağım. Heh, şöyle astarımız açık kalsın. Hatta bir yıkıklık yapalım mı lan? Hem yerine. Heh. Hadi. Hadi gelin bu frontline'ı geçin de göreyim. Hadi lan gel. Geç. Vallahi geçti. Asas koymuş çocuk. Yine göt oldum. Şimdi bak bu metabolizma hızlandırıcı sayesinde canım artacak. Bu turdan sonra artacak. Tur daha bitmedi ya. Karuseldeyiz şu an. 98 olacak mesela canım. Açıl artık. Açıl. Hayır.
Açıl. Anladım. Ah! Alamadım. Tamam, can itemi alalım. Gün ateşi yaparız. Gözyaşı alacaktım. Başmelek asası verecektim. Heim 3. Heim 3 mü gün ateşi mi? Heim 3 mü gün ateşi mi? Hırsına yenik düşme. Sakin ol. Gün ateşi daha önemli. Bir tane Heim için gün ateşini satma be oğlum. Bir tane Heim için gün ateşinden olma be oğlum. Nomsi'yi de erken açtık. Al şu heimleri, tamam. Kaldı bir tane heim. Sen şu itemi taşı şimdilik tamam genç. İleride alırız senden. Heim 3 bir altı yaramayacak. Heim'in hasarı hiç yok. Ama anlatıyorum, terbiyeci olayı var ya. Terbiyeci olan karakterlerin seviyesi ne kadar yüksekse Nomsi daha hızlı besleniyor. Çocuğu 3 level yaptığımızda bunu daha hızlı besleyeceğiz. Vlad'ı sattık. Bunu koyduk. Bizim büyücümüz açık değil şu an. Bunu satsak Nomsi'yi mi çıkarsak ya da şimdilik?
Ben yapacağım.
Bilmiyorum ki, şu an beynim yandı, ne yapacağımı bilmiyorum. Ekonomi de kötü şu an. Adam 50 gold. Evet, ekonomi zort gibi oldu. Yapabilecek bir şey yok yani. Çok fazla heim attı. Yalnız ekonomi zor ama arkadaşlar bakın. İki tane illo ile başladık. Erken ikilersek köpek gibi can tutarız. Yok zaten tam çıkıyor bu komptan. 2 level diye koydum ya can tutsun diye. Şimdi illo'yu ikilemeye çok yaklaştığım için çıkardım çocuğu. Gözyaşı geldi. Nice. Olaf ne be? Nomsi 3. Nomsi demişim. Ha, kapat gitsin şimdilik büyücüyü. Nomsi daha önemli. Şöyle kalalım. Gün ateşine al sen şunu canım. Nami'ye şunu verelim. Oğlum çok güçlü lobi ya. 6 level Ejder Hakim buff'ı vermiş. 6 Ejder Hakimi çocuk. Sildi direkt. Tamam, sıkıntı yok. Büyücü biliyorsunuz Allah'ın emri. Öyle can tutamıyor. Late comp yani, öyle sıkıcı. Ya kozmik hediyeler Aslar'dan daha güzel bir şey çıkabilir. Ve bir Nami kazanırsın. Ya da antik arşiv. Belki büyücü amblemi çıkar. Trolleyelim mi? Büyücü amblemi çıkar. Hadi bir şansımızı deneyelim.
Mecbur ayrılığının yasını.
<laughs> Festival Daeja. Evet, yapılabilirdi. Ama Daeja'yı sevmiyorum. Nefret ediyorum o çardan. Oğlum gelen geçen ağzımıza sıçıyor lan. Can tutarsak çekeceğiz abi. Bu kompo olayı örde dilenip late'de avşin çekmek de. Daha Namin bile bir level koyayım. Damage yetmiyor ki. Adama bak. Benim hayalini kurduğum kompu yapmış şu an. Bize lazım olan şey Trist yerine bir tane Lulu. Misty'yi 3 yaparsak güzel olur. Board kolay kolay ölmez hemen. Baksana hasarımız o kadar yok ki adamın daha bir çarını kesemedik. 50 gold'u göremiyorum oyunda. Şu an 6 level'a basmazsam 15 yiyeceğim. Birisi gelecek 15 vuracak. Basmak zorundayım yani. Lose'lasak da en azından çok yemeyeceğiz abi. Dün var ya deli gibi arda arda birinci oldum ya. Bugün niye böyle gidiyor anlamıyorum. Daeja geldi. Ha, festival amblemini alacaktık diyorum. İnsanlara güzel maç izletmem lazım hocam. Böyle olmaz. Aha, Ryze attı. Nice. Bir tane daha Ryze. Biraz rolleyeceğim abi. Can tutamıyoruz. Bir tane Ryze at. Şimdi sen bir git. Ryze sokmam lazım bir şey yerine. Nami zaten bir level'da kaldı. Ryze'ı neyin yerine sokacağım ki? Nomsi'yi kapayamam. Ya hasar lazım mecbur abi, mecbur. Mystic buff'ı kime gider? Kime gider, kime gider? Dümenden bunda kalsın. Sen şunu al evladım. Sonra bunu al. Double gün ateşi vermek istemiyorum. Bekleteceğiz. Şunda bir tane gargoyle yapacağız. Şuna da var mı? Şununla ne yapılır? Mücevherli eldiven, Rabadon. Bir şey yaparız bunlar. Ya da double baş melek. Yani şu çocuğu ikilememiz lazım çok acil. Çocuğu ikilersek biraz dilenmeye başlayacağız. 5 büyücü açıp ikilersek. Çok az candayım, çok az candayım. Ya rolleyeceğiz eyvallah da. Rollersek de 8'e çıkamayacağız. Sadece level bassak hızlı 8'e çıkıp Afşin bulup oyuna dönebiliriz. Onun eşyaları. Şimdi yine bir troll'e gireceğiz. Normalde en sağdakini almamız lazım büyücü giderken. Çok işe yarıyor bu. Ama şu an bize bir mucize lazım. Çok kötü durumdayız. O yüzden şansımızı deneyeceğiz. Şuradan güzel bir Ornn itemi gelirse döneriz. Muramana gibi mesela. Anime gömleği. Bak bu da güzel. Gayet güzel, bu da olur. Neyi çıkaracağım amık? Ya sikerim Nomsi'yi ya, bir dur. Bebeğim sen şu anime gömleğini al. Şunu al. Sylas'ı tank yapacağım yani. Sylas daha iyi olur şu an. Lulu gelmiş. Mystic 3 oynayacağım. Birisi sattım. 2 tane level bastım. Güzel. Döndürdük komp.
İyi döndürdük lan kompu. Şimdi ortadan ne alacağız? Alacağız bir şeyler. 7'ye basalım da acil. Ya Nomsi arkadaşlar, Gold'dan düşelim 40 gold'a, yapacak bir şey yok. Nomsi'yi beslememiz lazım. Yani bu aşamada daha 3 level olmasına bile çok var. Çocuğu en azından bir 3 level yaparsak çok tatlı olacak. Şimdi dizelim. Bunları biraz ortaya alalım. Bunu şöyle ikisini Ryze'ın önüne koyalım. Ryze şu köşeye çekelim. İnşallah trash gelmez. Düşmanım geldi şu an, düşmanım. Buna 3 yapmış. Bir level Ryze var. Benim bunu yenmem lazım hocam. Ama şu an karşıma gelen adam da 795 büyü direnci mi? Ne? Niye 795 büyü direnci? Hemen bilimsel açıklamasını yapayım. Illaoi ulti kullanınca rakibinden zırh ve büyü direnci çalıyor. Biz de bitişik dizdiğimiz için ve adamın Illaoi'si direkt bizim o bitişik dizdiğimiz birimlerin içine girip bam diye ulti attığı için hepsinin zırhını büyü direncini aldı. O yüzden yani öyle bir şey, öyle bir senaryo oldu. Spatula'yı almam lazım. Spatula'yı almam lazım. Yalvarırım. Yalvarırım. Küstüm şu an. Win geliyor. Hissediyorum. Yani spatula bulacağım diye bütün gold'unu hazineye harcama. Bir tane rol diyeceğim. Lan.
Nereye?
Arkadaşlarımızın sadakatlerini sınamaya.
Barmorg'u al sen. Tamam, daha ölmez bu çocuk. <laughs> Ölmüyor, canı inmiyor. Anime gömleği adamdır. Hile, yemin ediyorum hile şu item. Şimdi Sylas'ın neden ölümsüz olduğunu anlatacağım efendim. Hemen bunun da bilimsel açıklamasını yapalım. Öncelikle şu item bozuk. Ne diyor? Hem takım arkadaşını aynı miktarda iyileştiriyor hem kendini. Artı bu çocuk ulti basınca kalkan alıyor. Rakibimiz bu çocuğun kalkanını indirene kadar o esnada şu itemden canını dolduruyor. Kalkanı bitince hala full can oluyor çocuk. Bilimsel açıklaması bu.
Şimdi önümüzde iki seçenek var. Seçenek 1. 7 level'da Sorbol atıp Ryze 3 demek. Ryze 3 oynamak. Seçenek 2. Yine RNG şansa bakıyor. 8 level'a çıkıp Avşin aramak. Ryze satıp itemleri Avşin'e aktarmak. Hangi seçeneği seçsek? Derken kaybettik. Niye böyle oldu? Niye öldü lan benim Sylas'ım? İzlemiyordum. Bir şeyler oldu orada. Ben çok şomazlı bir insanım. Konuşmayacağım. Arkadaşlar galiba Ryze 3'e gideceğim ya. İçimde kaldı bugün. Bir gidemedim yani. Rabadon'u kime vereceğim lan? Zoe'ye vereceğim. Bir daha İsmail YK çalarsa Spotify'ı kapayacağım. Ryze 3 oynanır ya bu itemlerle. Oynanır oynanır. Mis gibi oldu çocuk. Tipini yerim. Tipini yerim senin. Oynanır bu itemler Ryze 3. Rolleyelim ne diyorum. Rolleyelim abi. Varus'unu. Neyse. Çıkardım, aralarını aldım, kurtardım. Geliyor geliyor, az kaldı geliyor. Rabadon'u kime vereceğiz biliyor musunuz? Bak bir şey yapacağım, sövmeyin bana. Vlad'a veriyorum şimdilik. Neden Vlad'a verdiğimi ileride anlayacaksınız. Şu an sorgulamayın. Asaslar geldi sikti beni. Bizim hard counter ya Asaslar. Asas gelmeseydi 1-2 tur daha iyiydi ya. Nami 3'ten bir level'ı Nami 3'ten daha bozuk bir büyücü var bu oyunda. Ona vereceğim. Şimdi biraz arkada oynayalım. Bu çocuk 3 level oldu. Fronta koyabiliriz. Şimdi biraz arkaya alalım. Yalvarırım artık Ryze at. Lütfen. Silah alamadım.
Az kaldı. Bir şey diyeyim mi? Ben bu Sylas'ı da üçleyeceğim. Görürsünüz. Sylas'ı da üçlersem zaten bitiyor oyun. Sylas 3, Ryze 3 lazım bize. Umarım pişman olmam ya. Nomsib tek yedi lol. Çok vuruyor çocuk, çok vuruyor. İnanılmaz bir hasarı var şu an Zayh'ın. Bir anda bitti oyunumuz ya. 50 candım. Ya lobide herkesi yenebiliyorken iki tur üst üste yenemediğimiz adamlar geldi. Çok kötü oldu. Normalde bu adamları Ryze 3, Sylas 3 yaptıktan sonra yenebilecek düzeye geleceğim. İşte bu tarz durumlarda çok kötü oluyor ya. Benim şu an neyim zayıf? Frontum zayıf. Barda almak istiyorum ama front zayıf. Bunu da Illo'ya vereceğim. Harcayacağım paramı artık. Daha fazla bekleyemem. Bir tane Ryze. Bokunu yiyeyim.
Ayrılığın günahı, aşkın sevabı büyük. Senden kalan acılar, sanma ki gönülde yük. Kalma, gitme, sorgusu bölük bölük. Bendeki bu yürek senin bile
Oo, Ornn'un ultisi kötü oldu.
giremedin neden gönül yoluna, böylesi sevdayı feda ettin.
Adam 2 level Yasuo yapmış lan. Ve Ryze'a döndü. Hayır. Hayır. Vur. Tamam. Ryze kendine geldi.
Aşkın uğruna böylesi bir kalp
Şimdi dilence 8'e çıkacağız.
ettin. Benden yana olan kalsın yarına.
İnşallah dileniriz abi. Çocuk 4 level olacak. 8'e çıkacağız. Vlad girecek. Zoe girecek. Vlad yerine Zoe girecek. Bir de Bard sokarız. Evet, Asas gelebilir. Doğru diyorsun. Kapanmamız lazım.
Aşkın sevabı büyük,
Gelmezse kaybediyoruz bu arada. Bok gibi dizilim oldu. Evet, gelmedi. Kaybettik.
sanma ki gönülde yük.
Evet. Bak şimdi Illaoi'nin büyü direncine bak. 900. Kaybettik. Trolledik. Yok ya. Ryze 3'üme güveniyorum ben. Ryze 3'üme güveniyorum ben. Güveniyorum buna. Aldık aldık. Ben korktum ama arkadaşlar. Hak verin bana. Bir tane Illaoi geliyor karşınıza. Sabahın altısında TFT'desiniz. Adamın 900 büyü direnci var. Nasıl öldü o çocuk anlamadım ben. Çok güzel item attı. Hem Ryze'ı hem Nami'ye bufflayabilirim bu itemle. Direkt Heim'e çakacağım. Sen abone olsan beraber oynar mıyız? Oynarız. Size 3. Evet, oldan birinci olacağız. Ama şu an kalkıp bütün gold'umu Sylas 3'lemeye harcayamam. Öyle bir lüksüm ne yazık ki yok. Level'a çıkmak zorundayım bir kere. Şöyle bir çıkacağız. Şu an koyabileceğim pek bir şey yok. Şucu biraz güçlendirmek için terbiyeci 3 açacağım. Asaslara göre dizilim yapacağım daha sonra. Diana. Şunu kaçırıyorum buraya. Bok gibi dizilim oldu bu arada. Üçgen yapmaya çalıştım da. Bence iyi korudum lan Ryze'ı. Yo. O kadar da kötü olmadı da. İyi iyi kurtardık Ryze'ı. Nomsy de güzel vuruyor, yakıyor. Kapanmasak sıçmıştık direkt. Bak birisi O ile başlayan bir yayıncıdan bahsetti. Move otomatik ban attı. Açıyorum, bir daha yazmanı. Deniyorum artık Sylas 3B. İdas'ı alsana. Ne yapacağım bir İdas'ı? İdas'ta işim yok. Bir tane kaldı. Illaoi'ni sikeyim. Lan ben dizilim niye değiştirmedim? Kaybettik direkt.
Lulu 3 ne işe yarıyormuş? Yakındaki takım arkadaşlarına 5 saniye %80 saldırı hızı yerine %120 saldırı hızı basıyor. Rakipleri de arkadaşlar maymuna çeviriyor. 4 rakip yerine 5 rakibi çeviriyormuş. Ya gereksiz değil, yine iş yapar. 9 level'a basmış. Ya at artık bir tane be. Al sattım Lulu'yu. Ya atsana bir tane. Lan at, birinci olayım be. Bak. Açık oynuyorum. Asas gelirse karşıma ağzına sıçarım ben bu oyunun. Bak açık oynuyorum. Bak açık oynuyorum. Voli 3 demiş. Sıkıntı biraz. Onun Voli 3'ü varsa bizim de Noms 3'ümüz var. Ryze 3'ümüz var. Hayırdır? GG güzel güzeldi yine de. İkinci olduk. Şimdi kaldı bir kişi. Zoe. Ha! Büyücü buff'ını almam gerekiyordu biliyorum ama almayacağım. Bir şey deneyeceğim. 4 misliyim. Ama sorun ne biliyor musunuz? Adam <laughs> AD vuruyor. Hedef kukuları ya güzel yapmış dizilimi. Yok bu çocuğu yenemem ya. Bu çocuk birinci. Xayah kompunu normal de yapmamış. Çok güzel yapmış çocuk. 9 yeşim Xayah oynuyor. İlk defa görüyorum hayatımda. Birinciliği sonuna kadar hak ediyor eğer kazanırsa. Ama benim Sylas'ım ölmüyor. Derken dünyayı tankladı bizim çocuk. Birinci olduk.
Bu da anlık heves mi yoksa kaderimiz mi? Zaman söyler mi gerçeğimizi?
Evet. Host'un hakkını verdik ya. Birinci olmasak ayıp olurdu gelenlere. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel döndük oyuna bak. Bok gibi başladık. Gerçekten bok gibi başladık. Tamam, şanslıydık biraz okey ama kendi şansımızı kendimiz yarattık. Can tutamıyorduk. Rollemeyip yani level'a gitseydik kaybedecektik bence.